Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle çekiliş yapacağım hesabı oynuyorum arkadaşlar. Yanımda Yusuf var. O da benimle kayıt çekiyor. Hoş geldiniz Yusuf'cum.
Hoş bulduk.
Bugün oynuyoruz.
Brawl Stars.
Evet, hadi hazıra geçelim.
Evet arkadaşlar, hazıra geçelim.
Aynen arkadaşlar, geçtik zaten hazıra. Ben şöyle minik bir ses açmak istiyorum.
Sen kural mı oynayacaksın?
Hı hı. Kural çok hızlı.
Tamam o zaman. Bak şimdi kesin üstte bir pusucu var ama.
Evet.
Çıkartamadım. Bekle, ben öleceğim gibi. Oh, kaç kaç, senin canın çok az. Şurada bir Gale var.
Aha. Öldü gibi.
Hadi be, beni ittirdi oradan.
Aha öldü.
Orada birisi var. Bekle orada bir.
Hayır hayır, ben zehirledim.
Ha, sen mi? Colt pusuya gelecek.
Colt beni öldürmeye çalışıyor. 105 105 vuruyorum. Zehirim. Baba! Yusuf yanıma gel.
Senin canın acayip az. Bekle sen gitme gitme.
<gasps> Havaya zıplarken öldüm.
Hayır.
Oğlum eksi.
-4 ya. Yapmayın.
Evet arkadaşlar, şelim. Full. Şöyle göstereyim. Mr. Bean var. Nani var.
Şey oynayalım mı? Savaş topu. Ya da yok. Direkt hesaplaşma devam ki. Şimdi ben
Devam ki.
B'yim seçeyim. Benim B'yim 20 rütbe. 6-7 seviye. Ben B'yle eskiden çok iyi oynuyordum ama şimdi duraksadım.
Benimki iki vuruşta öldürüyor.
Oha, senin kaç vuruyor lan öyle?
Bak şu yanda da vardı kutu.
Elim ıslanıyor. Bir de şey oluyor. Böyle değişik bir şey. Elim terli. Mortis falan var lan altta, dur. Mortis alır mıyız?
Arkadaşlar benim de çekiliş yapacağım hesap bu.
Mortis.
Belki de arkadaşlar başka hesapta yapabilirim çekilişi.
Birisini aldım.
Mortis aldım.
Oğlum Mortis'i bırakmayacağım ben.
Oy! Brock Brock Brock. Aha Brock öldürdüm.
Hadi be.
At sandı ikimizi gebertti.
Neyse artı 7 aldık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aynen, sıkıntı yok, devam.
Şimdi ben arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi böyle ilerleyeceğim, ilerleyeceğim. Buradan 20 taşı alacağım.
Yok ya.
37 taş olacak. Şimdi geleceğim, geleceğim. Mega kutuyu açacağım. 30 taştan Colette'i alacağım. Siz anladıysanız bir şey yok, anlamayanlar zaten deniz.
Yusuf da kayıt yaptı arkadaşlar, o yüzden. İkimiz birlikte yapıyoruz işte. Hesap yapacağım. Bir sürü, bir sürü demeyelim de. <gasps> Oğlum.
Allah bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Adamın yükü 2. 412 canı var.
Az daha ölüyordum ya.
Alttaki kutuları kas bari.
Yok, o adam oradan gelir diye ben şey yaptım.
Kas kas.
Dur lan, gidemiyorum ha. Onlar gaz öldürürsün ya. Gideceğim ya.
Gaz bin vuruyor lan.
Gaz 2000 vuruyor dolar.
Leon var yukarıda. Çok istediğim şey Leon'du. Aha yukarıda.
Jessie'yi alabilirsem alacağım. Oha oha oha.
Alamazsın. Alamazsın.
Kaç vuruyor lan bu?
Alamazsın. Yürü çık.
Oo, kaç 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 kaç. Ben öleceğim, sen de öleceksin.
Ulti kullanmam burada.
5 dakika olmuş ya. Montaj yaparken tabi bu şu andaki dakika 3 dakika olabilir.
Sıfır kupa ya.
Sıfırı mı aldın sen? Ben kaç aldığımı bilmiyorum da. Dükkana bir gelelim. Dükkana gelelim. Şimdi şöyle bir bakalım.
10.000 kupa olmaya çalışacağız arkadaşlar.
Bakalım. Kimle oynasam, kimle oynasam, kimle oynasam.
Ne? Çoklu. Oha.
Böyle. Neyse, ben eski savaşçılardan seçiyorum. El Primo değil. El Primo tabii ki de.
400. 400 diyor lan, 400. Ben hazırlayayım arkadaşlar.
Ben El Primo tabii ki de. İlk arkadaşlar ne oldu biliyor musun Brawl Stars yükleteli? Şimdi oyunu bilmiyorum. Arkadaşım söyledi karakterler nasıl bir şey. Bana bir şey çıktı. Ben acayip çok seviniyorum. Sonra oynamaya başladım. İlk şeyle var ya arkadaşlar. Bir de Colt var böyle, Nita falan. Onlar da olmadan önce Pen var, pen var. Allah benim şeyim düşük ya.
Ben arkadaşlar şu an kutu kasmaya çalışacağım. Kutu kutu kutu.
Öl lan Rico, öl lan.
<laughs>
Hadi. Yok ya, bizi kerata mı sandın sen? Harbi oldu lan, kerata oldu.
Tam şu anda uçuruyor kendisini.
Altta biri var. Oha çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Çok pis oyunum kastı gibi oldu orada.
Oğlum çok kalabalık dedim, çok kalabalık, çok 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 çok.
Dur oğlum sen çok yanlış kişi öğrenmişsin.
Yusuf hayır. Hayır gitme oraya.
Burada birisi mi var? Evet.
Sinirden öldüm.
<laughs>
Ya oğlum doğmama bir saniye kalmış. Doğmama bir saniye kalmış ya.
Öyle oluyor işte. Şimdi başka böyle Carl falan seçelim.
Ben çok merak ettim.
Seç. Tamam, hazırım ben. Sen ne seç biliyor musun bakayım? Nita mı seçtin?
Evet. Nita.
Colette almak çok istiyorum ya. Böyle ona direkt böyle. Bak kutu nasıl kasılır taktik de bu ya. İki kere vur. Dynamike alacak biliyor musun?
Alamaz ya. Aldı. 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 Aldı.
Ama ben Dynamike alacağım. Oğlum Dynamike'a para verdik lan orada zaten. Tamamdır, açalım kapıları geliyor.
Telif yiyeceğiz lan, telif telif.
<laughs>
Aa! Aa!
Dynamike.
Aa! Oh! Oğlum ben ne yapayım, öldüm ben. La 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 la. Aha. Öldür onu. Ya oha oğlum.
Oğlum ben neler
Ben proyum var ya. Ben proyum oğlum. Ya.
bilemedim. <laughs>
Hadi oğlum seç bir tanesini.
Bakıyordum. <laughs> Ne güzel hava almaya gittim. Dur lan, ben ne seçsem?
Bekle bekle.
Ben ne seçsem?
Sen Dynamike'ın kaç seviye? Bir baksana. Senin Dynamike'ın kaç seviye? Az göster senin Dynamike'ın kaç seviye? 3. Benimki 5. Sen Barley'nin kaç seviye? Barley'i seç sen de.
6.
Tamam. Şimdi böyle oynayalım.
Kayıt bakalım.
Evet. <laughs> Yusuf. Aha.
Ya biz böyle köyde oynardık Dynamike benle ikilisi.
Aynen. Çok iyi bir ikili ya.
Kim gitmeye çalışıyor lan ona? Adam ol lan.
Öldüm ki ben. Oğlum öldüm ki. Öldüm ki. Öldüm ki.
Öl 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 öl. Bana ne? Bana ne? Buraya gelemezsin artık, yolunu çek. Colette var, Colette var, Colette var. Oğlum dibimde Colette varmış ya. Desenize ya. O kaleti alır mıyım?
Ulti atsaydım.
O kaleti alır mıyım?
Sen gelemeyeceğim buraya.
Hadi alamayacaksın onu.
Alamadım zaten. <laughs>
Dedim ben. Oğlum beleş yük aldılar. Şurada birisi varsa vallahi.
At Yusuf önüne. Önüne at bakayım.
Vay. Abi abi.
Öldüm ki oğlum ben.
Oğlum ne yapıyor?
O.
84 yok. Bekle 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 bekle. Allah'ım. Yapma be. Yapma be.
Artık bir Allah bereket versin diyeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay demeden üzere. Bak. Çekilişimiz var. Katılmayı unutmayınız.
Ve aşağı benim kanalımın linkini bırakacağım.
Unutmayın. Aynen, aşağı üst kanalımızın Yusuf'un linkini koyacağım. Oğlum çocuğun videosu 700 800 700 800 izleniyor benim. En az 11. 11. 11. Hadi görüşmek üzere, bay bay.
Bye bye.
Öpücüklerimi gönderiyorum hepinize.